Hepinize sevgiler arkadaşlar. on dört yirmi Şubat haftası yengeç ve yükselen yengeç burçları neler bekliyor onların üzerinden geçelim. Haftaya başlar başlamaz on dört Şubat tarihinde Merkür Kova burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar ve yaklaşık üç hafta bu burçta kalacak. Şimdi Merkür zaten astrolojide e, iletişimlerimizi, fikir ve düşüncelerimizi nasıl yansıttığımızı gösteren gezegen. Her türlü yazılı sözlü anlaşma, yazışma, çizişme, sınav, e, e, iletişim alet ve cihazları, teknolojiyle alakalı konuları gösteriyor. Kova burcunun da desteklediği e, Merkür aslında hani e, kendini rahat hissettiği bir burçta ilerleyeceği için hepimize faydası olacaktır. Siz yengeç burçları adına Merkür'ün geçtiği alan arkadaşlar finansal temsiliyeti olan bir alan. Yani üçüncü şahıslardan size gelen paraları gösteriyor. Neler olabilir bunlar? İşte evliyseniz eşinizin, partnerinizin gelirleri olabilir. Miras, nafaka gündemleri olabilir. Banka kredileriyle alakalı olan konular olabilir. Ortaklaşa işleriniz varsa oralardan size gelen paralar olabilir. Yani sizin birebir de kazandığınız ve cebinize giren paradan ziyade dışarıdan size gelen paraları gösteriyor. Merkür'ün bu alana geçiş yapıyor olması özellikle hani parasal gelirlerinizi artırabilmenizle ilgili yeni çıkış noktaları bulabilmeniz yönünde fayda sağlayabilir. Burada özellikle internet, dijital teknoloji içerisinde barındıran satış pazarlama konularından gelir elde edebilirsiniz. Bir yatırım tavsiyesi olmamakla beraber arkadaşlar işte çok popüler şu anda internette, dijitalde hani buralardan yatırım yapmak, buralardan para kazanmaya çalışmak gündemleri. Belki bununla alakalı olarak ilgili olanlar varsa veya bunun meraklısı olanlar varsa buraları belki takip etmelerinde fayda olabilir arkadaşlar. Merkür üç hafta boyunca bu alanda olduğu için hani iletişimlerde biraz daha bu dışarıdan elde edilebilecek paralarla ilgili daha aktif rol üstlenmenizi sağlayacaktır diyeyim. Hafta ortasına geldiğim zaman on altı Şubat tarihi önemli. Aslan Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay çok önemli bir dolunay. Ee, geçtiğimiz senenin sonunda on dokuz Kasım tarihinde Boğa Burcu'nda bir ay tutulması yaşadık arkadaşlar. Bu dolunay bu ay tutulmasına atıfta bulunuyor. Yani onu tekrar bir deşiyor, tekrar bir hatırlatıyor bize diyelim aslına bakarsanız. Ve hani hepimizin hemfikir olduğu konu şudur diye düşünüyorum. Hani o dönemden bu dönemi gözümüzün önüne getirdiğimizde parasal, finansal, ekonomik anlamda hani tüm dünya üzerinde de olmakla beraber hani gelişmeler söz konusu oldu. <clears throat> İşte bu Aslan Dolunay'ı da yine bu dönemi aslında tekrar bir hatırlatacağı için parasal ve finansal konularla alakalı biraz daha temkinli hareket etmemiz gereken bir durumu aslında gösteriyor. Şimdi Aslan Burcu ayrıca siz yengeç burçları adına finansal kazanç alanınız arkadaşlar. Sizin cebinize giren parayı gösteriyor. Direkt sizin kazandığınız parayı gösteriyor. Ve bu alanda bir dolunay gerçekleşiyor olması parasal, finansal anlamda dengenizi oturtabilmek için işte nelerden vazgeçmeniz gerekir veya nerelerden ekstra gelir elde etmeniz gerekir. Ne yaparsanız oradaki gelir dengesini sağlayabilirsiniz. Ee, işte ne bileyim kredi çekip belki borçlarımı kapatmanız gerekiyor veya finansal anlamda şartları ve koşulları nasıl e, bir düzende yürütmeniz gerekiyor. Bunun muhasebesini yapacağınız bir dönemi gösteriyor aslına bakarsanız.
Bu dolunay işte biraz önce konuştuğumuz gibi Merkür de Kova burcuna geçtiği için belki büyük bir borcunuz var veya ne bileyim borç olmasına gerek yok. Finansal anlamda dengeye oturmaya ihtiyacınız var. Belki toplu bir para çekip kredi çekip oradaki parayı kapatabilmek veya finansal anlamda sizi düze çıkartabilecek o atılımı, oradaki o fikri hayata geçirebilmek yönünde fırsatları verecektir diyebiliriz. Diğer taraftan bu dolunay zamanında Venüs ve Mars'ın kavuşum halinde olduğunu söylememizde fayda var. Şimdi Venüs, Mars ikisi de Oğlak Burcu'ndalar arkadaşlar ve kavuşum gerçekleştiriyorlar bu dolunay zamanında. İşin parasal ve finansal konusunu bir kenara bırakırsak aşk gündeminden bahsedelim. Ee, Oğlak Burcu siz yengeç burçları adına ikili ilişkiler ve evlilik konularını ifade eden alanı aslında gösteriyor. Ve Venüs ve Mars çifti aşkı ifade eden iki gezegenin bu alanda kavuşum yapıyor olması aslında hayatınızda birisi yoksa ve bir beklentiniz varsa ilgili aşk fırsatını size verecektir. Bu aşk fırsatını hani böyle birisiyle flörtöz etkilerle çıkıyor olmak gibi düşünmeyin arkadaşlar. Venüs Mars Oğlak Burcu'nda kavuşumda olduğu için hakikaten evlilik yolunda atılabilecek, ciddiye alabileceğiniz ilişki fırsatlarını verecektir size. Ee, ve tabii ki Aslan Dolunay'ının diğer bir etkisi de Aslan kalple, aşkla alakalı olan burçlardan bir tanesi. Aşk gündemini de burada hani bize tekrar bir hatırlatıyor diyelim. Yani finansal temsiliyeti de var. Dikkat edelim, evet dengeyi bulalım ama aynı zamanda aşk ve ikili ilişkiler konusunda da çok ciddi gelişmelerin yaşanabileceği bir dönemmiş gibi duruyor. Hatta haftanın teması zaten hani sevgililer gününe de içerisinde barındırdığı için buralarda biraz daha uyanık olmakta fayda var eğer ki bir böyle bir beklentiniz varsa. Hafta sonuna doğru geldiğimde ise Cuma günü arkadaşlar Güneş Balık burcuna geçiş yapıyor ve bir ay bu burçta kalacak. Şimdi Güneş bizim kişiliğimizi, benliğimizi, nerede ne şekilde parladığımızı, nasıl kendimizi gösterdiğimizi, konsantrasyonumuzu neye verdiğimizi gösteren gezegendir. Balık burcundaki Güneş daha manevi, içsel huzuru elde edebilmek yönünde hareket edeceğimizi gösteriyor. Yengeç burcu olarak sizler adına Güneş'in geçiş yapacağı alan, yurt dışı, yabancı bağlantılı işler, medya iletişim, yayıncılık konuları, akademik kariyer, yurt dışı eğitim, e, yabancılarla bağlantılı meseleler, ithalat, ihracat konuları veya hani hukuksal davalarınızın olduğu meseleleri ifade eden alanı gösteriyor. Güneş'in bu alanda ilerleyecek olması da konsantrasyonunuzu veya çalışmalarınızı biraz bu alanlara vereceksiniz. Belki eğitim ihtiyaçlarınız varsa yurt dışı yabancı dil eğitimiyle ilgili fırsatlarla karşılaşacaksınız veya yabancılarla ortaklaşa bir takım işlere gireceksiniz veya iş arıyorsunuzdur. Kariyer fırsatını yabancı bir firmada bulacaksınız ve orayı değerlendireceksiniz gibi düşünebilirsiniz. Aynı gün Cuma günü Jüpiter'le Uranüs arasındaki pozitif etkileşim de kesinleşiyor arkadaşlar. Bu çok güzel bir etki. E, günün sonunda çünkü hani Jüpiter de Balık burcunda, işte bu yabancılarla bağlantılı işte ve eğitim konularını ifade eden alanda demiştik. E, ama diğer taraftan Jüpiter'in parasal ve finansal temsiliyeti de var. Uranüs ise içinde bulunduğumuz dönemde Boğa burcunda arkadaşlar. Burası sosyal çevre, arkadaşlık ortamları, kariyer kazançlarınızı ifade eden alanı gösteriyor. Yani bu e, Güneş'in Balık burcuna geçmesinin hemen akabinde Jüpiter-Uranüs arasındaki pozitif etkileşim İşte bu e, belki o hani reklamcılık konuları, yabancılarla bağlantılı işler, eğitim meseleleriyle ilgili artık para kazanabileceğiniz unsurları size gösterecektir. Bunun da size sosyal çevrenizden, arkadaşlarınızdan veya yeni tanışacağınız kişilerden geliyor olması olasılığını aslında gösteriyor. Burada e, bu kişilerin sizi yönlendirmesiyle birlikte belki bir eğitim fırsatı veya para kazanma ihtimali ön plana çıkacaktır. Güneş de Balık burcunda olduğu için arkadaşlar burada daha ziyade ilham gerektiren konular, hayal gücü ve yaratıcılık içerisinde var olan meselelerden daha iyi gelirler elde edebilme ihtimaliniz de var diyelim. Kısaca bu şekilde umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili yengeç burçları.